Türkiye pazarına tekrar girdiği yıllardan itibaren adından oldukça söz ettiren bir markanın fuarına geldik. Daha doğrusu bir fuara bir marka için geldik. Chery'den bahsediyoruz arkadaşlar. Hatırlarsınız belki Reels'lerde denk gelmişsinizdir daha önceden. Hem Instagram hem YouTube tarafında. Geçen sene altı ay önce bu Tiggo dokuzun daha ismi cismi belli olmadan bir e, videosunu paylaşmıştım. Orada Tiggo dokuzu ilk kez görmüştünüz. Şimdi de otomobil resmi olarak dünya lansmanı memleketi olan Çin'de yapıldı. Biz de Pekin'e bu otomobilin hem Chery'nin dünya lansmanı hem chery için hem de bu modelin dünya lansmanı için gelmiş bulunuyoruz. Acayip bir kalabalık var görüyorsunuz. Herkes böyle önünüzden arkanızdan geçebiliyor. Şimdi gelin hep birlikte yeni Chery Tiggo dokuzun plug-in hibrit versiyonunu inceleyelim. Hadi gelin. Aslında otomobile yaklaştığımızda ilk dikkat çeken alanlardan biri bu koca ön yüz diyebilirim. Hani biliyorsunuz Tiggo yedi ve Tiggo sekiz modellerinde biraz daha böyle minik bir yüz hattı taşırken Tiggo dokuzda artık daha büyük bir yüz hattı oluşturmuş ve otomobil plug-in hibritte olduğu için ön tarafında çok büyük ızgaralara gereksinim duymamış. Alt tarafta sadece minik ızgaralara yer verilmiş. Radar sistemi buralara konulmuş. Sağ tarafta iki tane sis farı konulmuş ve otomobilin ön kamerası da buraya yerleştirilmiş. Tabii logo da değişmiş. Şöyle değişmiş. Aynı logo ama biraz daha büyümüş ve içindeki detayları biraz daha böyle yüksek olmuş ve aynı zamanda logo artık ışıklı olmuş arkadaşlar. Tiggo dokuzda ışıklı bir logoya sahip olmuş ve bütün bu oklarda hepsi Chery logosunu göstermiş oluyor. Sağ tarafa geldik. Yeni bir far yapısının burada da olduğunu görüyoruz. Tiggo sekiz, Tiggo yediden biraz daha farklı olarak üç farklı böyle gündüz dadı var. İçinde de iki tane böyle mercekli ledlerimiz bulunuyor. High performans olarak da bir isim koymuşlar. Aşağı doğru geldiğimizde de burada böyle yalancı bir hava girişi dedikleri plastik bir alan var. Bu da otomobilin biraz daha böyle sportif ruhuna değer katıyor diyebilirim. Tasarımdan çok bahsediyoruz ama şöyle bu otomobilin hemen hemen beş metreye yakın bir uzunluğu var. Bize tam teknik verileri vermediler ama görmüş olduğunuz üzere şöyle baktığınızda hemen hemen beş metre. Tabii ilk baktığınızda ne dikkatinizi çekiyor derseniz hemen şöyle jantlara geleceğim. Otomobilin böyle benim en çok sevdiğim jant tipidir aslında. Böyle sık aralıklı bir jant seçeneği ve bunun otomobilin jantları hemen hemen yirmi inçe yakın. Muhtemelen yirmi iki, yirmi inçte yazıyor, evet yirmi inç. Ortada yine böyle bir kapaklı premium sınıfa göz kırpar nitelikte bir tasarım anlayışıyla orta göbeğinde kapaklı bir luxury teknoloji dedikleri bir alan var. Yan tarafa doğru geldiğimizde de otomobilin böyle hemzemin kapı kollarını size göstermiş olacağım. Aslında şöyle üstüne fazla bastırdığınızda bile bu kapılar kapanmıyor, hemzemin olmuyor. Kumanda yardımıyla içine girip çıkabiliyor.
Dikiz aynası zaten yine aynı. Orada çok bir değişim olmamış. Arka tarafa geldik. Arka tarafta da yine dikkatimizi çeken özelliklerden biri e, otomobilin iç kısmında sunulan alan. Buradaki e, biraz daha böyle fitillerin büyütülmüş olması ses yalıtım konusunda da otomobili başarıya ulaştırıyor diyebiliriz. Tabii bu otomobilde iki tane depo kapağı var. Birisi burada içeriden açılması gerekiyor muhtemelen. Sadece buradan benzin, yani normal bir akaryakıt koyabiliyoruz. Diğer kapakta sol tarafta, bagaja baktıktan sonra hemen onu da size göstereceğim. Arka tarafına geldiğimizde de yepyeni farklı bir tasarım görüyoruz. Biraz böyle avantgard donanımı olan ki Pro sekizin var ya, ondan bile üst seviyede bir tasarım var. Üst seviyede bir anlayış var. Yaklaştığımızda aslında görüyorsunuz böyle led çerçevenin, led ışıkların bagajı böyle boydan boya e, çizdiğini, ikiye böldüğünü görüyoruz. Yine büyük bir chery logomuz burada yer alıyor. Aşağı doğru geldikçe aslında baktığımızda otomobilin işinin asıl olduğunu buradan anlıyoruz. Plug-in hibrit versiyon ve bu dört çeker arkadaşlar. A W D dedikleri, E V D dedikleri. Nasıl dört çeker ve e, nasıl bir plug-in hibrit? bir nokta beş litrelik bir benzinli motorla sunulacağı tahmin ediliyor ve aynı zamanda bu bir nokta beş litrelik motorun dediğim gibi dışarıdan hibrit şarj edilebilir şekilde çalışıyor. Sol tarafta yer alan depo kapağının altında otomobili şarj edip ondan sonrasında hemen, hemen otomobille aslında e, şarjı full olduğunda ve deposu dolu olduğunda chery yetkililerin aktardığına göre bin beş yüz kilometreye yakın yol yapabiliyorsunuz. Ve arka tarafa geldik. Büyük bir bagaj hacminden bahsediyorduk. Koltukları bu şekilde elektronik olarak açılıp kapanabiliyor. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Ve aynı şekilde elektronik olarak da tekrar yatabiliyor. Veya şunu kapatalım. Ve aynı şekilde şu koltukları da zaten, yani ikinci sıra koltukları da elektronik olarak kapatıp açabilmeniz mümkün. Hemen şuraya geleceğim. Son olarak bahsettiğimiz üzere plug-in hibrit tarafında otomobilin buradan şarj etmek mümkün. Otomobilin ön tarafına geçtiğimizde ön tarafta bizi böyle bir alan bekliyor. Burada daha çok böyle yumuşak ve sert malzemelerin yer aldığı bir alan var. Aşağı doğru biraz sertleşiyor. Tabii burada ağırlıklı olarak kullanılan malzeme hepsi yumuşak. Niş bir modelin, markanın niş bir modeli olma yolunda ilerliyor. Ve direksiyon simidini gördüğünüz üzere yine tanıdık bir direksiyon simidi. Yeni versiyonlarda, avantgard versiyonlarının bazı e, özelliklerinde sunulan bir direksiyon simidi. Buralar tamamen dokunmatik olmuş. Dokunmatik ama biraz daha böyle yani ittirmek gerekiyor. Ortada yine bir ekranımız var. Biraz daha ufak yatay bir ekran ve direksiyon arkasında hemen vites kulakçığı burada yer alıyor. Ortada yine büyük bir ekran sunulmuş. Hemen hemen yirmi incin üzerinde dokunmatik hassasiyeti oldukça yüksek. Aşağılara doğru indikçe burada bir kablosuz şarj alanı var. elli volt arkadaşlar. Yani bu Çinli birçok marka artık şu kablosuz şarj alanını elli volta kadar çıkartıyor. Ve sunulan alanlar, koltukların tabi ayarları buradan da yapılıyor. Görmüş olduğunuz üzere şuradan hani ısıtmasından masaj sistemine kadar hepsi var. Arka tarafta masaj olayı yok. Tabi burası biraz Çince şeyler. Bunlar e, masajın modları muhtemelen, evet, değiştirdikçe sırtımdaki dokunuşlar da değişiyor. Üst taraflara doğru geldikçe koltuklarda havalandırma ve ısıtma da bulunuyor. Şu an havalandırmaları açık mesela. Bunlar da ısıtma olarak karşımıza çıkıyor. Aşağı doğru geldikçe sürüş modlarımız var. Sürüş modlarımız da burada yer alıyor. Ve geriye doğru geldikçe bu bir plug-in hibrit otomobil olduğundan dolayı hem elektrikli modda hem de plug-in modda kullanmak mümkün. İki tane bardaklığın arkasında bir tane de ufak bir kol dayamamız var. Arka tarafta da şöyle bir alan var. Şimdi arka tarafa geçiyoruz. Görmüş olduğunuz üzere kullanılan böyle malzemeler, arka tarafta da çok yumuşak malzeme. Arka, aşağılara doğru indikçe hep böyle yumuşak malzemeler var. Ve araçta Sony ses sistemi de var. Koltukların arkadaşlar buradan görmüş olduğunuz üzere ayarı bile yapılabiliyor. Özellikle sırtlık tarafını mesela şu şekilde sırtlık ayarını kapatıp açmamız mümkün ve aynı zamanda bu tabii yedi kişilik, arkada da iki koltuk var. Bu yüzden geçişler daha rahat olabiliyor. Şurayı da ittirdiğimizde koltuğu bu şekilde elektronik olarak ileri almış oluyoruz. Ve arka tarafta da yine yaşanılabilir bir yaşam alanı sunuluyor diyebiliriz. Tabii arka tarafa oturduğumuzda yine geniş bir alanın var olduğunu söylemiştik. Fiziksel olarak baktığımızda da hani diz mesafesinden tutun da baş mesafesine kadar oldukça yüksek bir alan bulunuyor. Bir sunroof var arkadaşlar otomobilde ve şurada dijital klimanın yer aldığı bir alan var. Bu da hızını, daha doğrusu klimanın böyle çıkış hızını ayarlamamız mümkün. Ve orta tarafta bir üçüncü sıra, yani sırtlığın arkasında bir kol dayamalı var. Kol dayamanın altında bir bardaklık bu şekilde çıkıyor ve piyano bilek bir kaplamayla bezenmiş. Oldukça iyi duruyor. Şöyle arka tarafı göstereceğim. Burada da iki kişilik yetişkinin bile neredeyse koltukları öne aldı mı oturacağı bir alan var. İç mekanda bu şekilde. Böylelikle fuarın da sonuna gelmiş olduk. Neredeyse otomobil içindeyken otomobilin üstünü kapattılar ve Pro sekizde bu şekilde bir otomobil. Türkiye'ye geldiğinde, Türkiye pazarına girdiğindeki muhtemel kuvvetlerden biridir, girecektir. Bu yıl sonu olmasa da belki iki bin yirmi beş başlarında. Sizce bu otomobil Türkiye'ye geldi mi nasıl bir talep görür? Siz olsanız tercih eder misiniz? Bir de bir fiyat tahmini yapalım bakalım. Gelse sizce kaç para olur? Görüşmek üzere, hoşça kalın.